Merhaba arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle Metro Last Light birinci bölümünü çekeceğiz. Saat 12. Evi aydınlık yaptım. Oyun çünkü biraz bana göre korkunç. Oradan yaratıklar falan çıkacak çünkü. Ve sanki biraz kasıyor böyle. Neyse, fareler falan ne işin lan. Ben daha önce bildiğiniz gibi Neofran'da video çekiyordum ama oradan ayrılmaya karar verdim. Türkçe isimli bir kanal bence daha hoş olur diye. O yüzden burada John Cena var. Şuradan New Game diyelim bakalım. Ranger mod mu yapsak? Başkan orijinal mod yapalım. Daha oyunu fazla oynamadık. Normal yapalım abi, göte gelmeyelim değil mi? Enter confirm.
The Dark Ones came much later, from the garden's direction.
The Dark One much. Şimdi karanlık bahçeye geldi diyor işte.
The Dark Ones, huge, towering a full head over the highest man.
O nesne demek diyor.
Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out.
Burada işte bir şeyler diyor. Inside out diyor.
Monsters born to destroy us.
Monster Born diyor. Yaratıklar girdi diyor işte.
The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart.
The World, I World neydi? Gün müydü, yıl mıydı? Ay mıydı? World, dünya, World. Aha. Yok, geçmeyeyim, bekle abi.
That's all lies.
Şimdi bunlar korkuyor.